Merhaba arkadaşlar. Şu an Lumion içerisindeki örnek bir çalışma sahnesini açtım. Bu dersimizde nesneleri seçme ve çoklu seçim olayını göstermek istiyorum. Alttaki objeler kısmına geldiğinizde sadece bu araçları seçmek istiyorsanız eğer sağda bulunan taşıma modu kısmına geçmeniz gerekiyor. Taşıma modu kısmına geçtim. Şu an ben sağdan sola doğru bir seçim yapabilirim ama seçtiğim anda gördüğünüz gibi diğer bitki ve insanları da seçimin içine aldığını görebilirsiniz. Sadece araçları seçmek için ne yapabilirim? Çok basit. Altta filtre menümüz var, görüyorsunuz. Ağaçları, iç mekan, insanlar, dış mekan, ışıklar ve özel objeler, efektleri ve sesleri kapatarak sadece araçların seçimini yapabilirim. Bu şekilde soldan sağa doğru seçim yaptığımda sadece araçların seçildiğini görebilirsiniz. Taşımak için tekrar yerleştirme moduna geçip buradan taşıt kısmını seçip Move butonuyla bunları toplu halde taşıyabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Biraz alengerli diyelim, biraz uzun bir iş ama gayet basit. Yine taşıma moduna geçiyorsunuz. Burada sadece bitkileri seçmek istiyorsanız eğer, şuradaki bitkileri seçmek istiyorsanız eğer taşıma modunda filtreleri kapatıyorum. Farklı bir olay göstermek istiyorum. İçerik menüsü anahtar simgesine tıklayıp herhangi bir obje üzerinden seçtiğinizde seçim menüsü geliyor. Seçim menüsüne tıklıyorsunuz. Burada tüm benzerlerini seç var. Tüm benzerlerini seçtiğinizde bununla ilgili benzerleri seçmiş oluyor. Bunları silmek için de objeyi sil dediğinizde üzerine tıkladığınızda objeler siliniyor gördüğünüz gibi. Tabi burada benim arabam da aktifti. Onlar da aktif olduğu için onlar da silmiş oldu. Sorun yok. Undo işlemine basıp tekrar geri getirebiliyorsunuz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Lumion'da tek undo yaptığı için işlemler konusunda biraz dikkatli davranmanız gerekiyor. Çünkü tek bir kere geri alma işlemini yapıyor. Başka yapmıyor. Bu şekilde kendiniz de buradan filtre ederek hangilerinin seçilip hangilerinin seçilmeyeceğini karar veriyorsunuz.